Güzel bir soru soracağız Turgutlu halkına. Bize Sübhaneke duasını okur musunuz diye soracağız. Bakalım enteresan cevaplar alacak mıyız? Kanalıma abone olup videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. Başlıyoruz. Amcacığım, bize Sübhaneke duasını okur musunuz?
Onları bilmiyorum bak, açıkça konuşuyorum.
Vallahi.
Vallahi bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Kardeşim, bize Sübhaneke duasını okur musun?
Okurum abi.
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve berekes ve cettik ve celle senayik ve la ilahe gayruk.
Teşekkür ederim. Gel sen oku bakalım.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik kesmek ve tebarek ettik ve la ilahe gayruk.
Aferin size. Hayırlı akşamlar.
Merhaba.
Bize Sübhaneke duasını okur musunuz?
Okurum.
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay şimdi hatim, Turgutlu'ya hatim mi indiriyorsunuz?
Yo, soru soruyoruz.
<laughs> Neden?
Trajikomik çünkü. Bilen var, bilmeyen var. Enteresan cevap veren var.
Neden Subhaneke?
Sübhaneke herkesin bilmesi gereken çok basit bir şey ama bilmiyorlar millet ondan yani.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve la yok.
Ve Teala.
Ve teala cettik ve la ilahe gayruk.
Teşekkür ederiz. Bize Sübhaneke duasını okur musun?
Sübhaneke duasına.
Evet.
Ben bilmiyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Ki Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle sanaik ve la ilahe gayruk.
Teşekkür ederiz. Ama Becerle söyleyen cenaze namazında. Sübhaneke duasını okur musunuz?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Merhabalar amca.
Merhaba.
Bize Sübhaneke duasını okur musunuz?
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve kesmike ve teala ceddike ve la ilahe gayruk.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar efendim. Görüşmek üzere.